Bugün için ufak meseleleri büyütüp bugünkü Türkiye'mizin bulunmuş olduğu konum, görünmüş olduğu asayiş, devletin gücü, hükümetin şefkati, bunu göremeyen bir insan nankör demektir. Nan, Farsça ekmek demektir. Nankör demek, yani yediği ekmeği inkar eden demektir. Ben çok olgun buluyorum. Bugün bakın liselerde, benim torunum lisede okuyor, mescit var dedi. Efendim, geçen dün bir üniversiteye gittik. Üniversitenin rektörü ne dedi biliyor musun? Kur'an kursunun dedi, diploma törenini burada yaptık dedi. Rektörlükte yaptık dedi. Bu ne demek ya? Sen bunu biz hayal bile edemiyorduk. Ama ya bak bu durumlara geldik. Bu durumları yapan bugünkü iktidarı hor görmek veyahut da yetersiz bulmak veyahut da ufak tefek olumsuzlukları gündeme getirip o kadar güzellikleri inkar etmek, bu bir pire için bir yorganı yakmak demektir. Şimdi Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri şöyle diyor, kardeşlerim diyor. Bir insan garaz damarıyla bakarsa, garaz damarı vardır. Garaz damarıyla bakarsa dağ gibi hasenatını diyor örter göstermez. Mesela diyor bir sinek kanadını gözüne koysan, ondan sonra kardeş bak Bursa'daki Uludağ'ı görebiliyor musun? Görebilir misin? Göremezsin. Bakın bir sinek kanadını gözüne koyuyorlar, koskoca Uludağ'ı göremiyorsun. Bak bu Bediüzzaman'ın fiziksel tarifleri bunlar. Göremiyorsun. İşte bir insan da diyor garaz damarıyla bir mümine bakarsa dağ gibi hasenatını görmez, örter, onun aleyhine geçer diyor. Onun için Allah korusun. Nimet şükrü görmezse gider. Ben bu hükümeti, bugünkü sistemi, bugünkü idareyi, rejimi demiyorum, hükümeti diyorum. Hükümeti diyorum. Eğer biz bunu bir nimet olarak, Allah'ın bize bir lütfu olarak görüp de şükretmezsek, Allah bize öyle bir ceza verir ki, öyle bir bela başımıza verir ki, siz bunun kıymetini bilmediniz, alın başınıza bakalım. Eski günleri ben geriye getireyim. Onun için bugünkü durumlar çok güzel, hayal edemeyeceğimiz kadar güzel. Ya biz ders yapıyorduk da böyle derslerimiz hep böyle bakıyorduk. Bıyıksız birisi girdi mi içeri? Polis diyorduk, polis. Basmaya geldi bizi galiba. Ama şimdi polis de geliyor, subay da geliyor, asubay da geliyor. Efendim köylü de geliyor, profesör de geliyor. Ne yaptı? Kaynaştırdı, kaynaştırdı. İnsanlığı gündeme getirdi. Makamı, mevkiyi, rütbeyi değil. Biz bunları seviyorum ve dua ediyorum.
Her namazımda dua ediyorum. Hükümetin içerisinde memleketi düşünüp, milleti düşünüp müsbet hizmet edenlere dua ediyorum. 2 kere 2 4, ister çarp ister topla. Ve benim 10 tane oyum olsa yine bu hükümete vereceğim. Bu böyledir. 1000 tane de olsa gene vereceğim. Bu mesele budur.